Coğrafya insana çevre koruma bilinci kazandıran bilim dallarından biridir. Çünkü coğrafyanın konusu tamamen çevre ve insan ilişkileridir. İnsanın doğa üzerindeki etkilerini ortaya koymaya çalışan coğrafya, doğanın da insan yaşamına etkilerini sorgular. Ancak asıl önemli olan şey insanların yeryüzünde faaliyetlerini gerçekleştirirken doğal çevrenin özelliklerini dikkate almaları gerektiğidir. Buna göre faaliyetlerinden hangileri doğal çevre koşullarının dikkate alınmadığının göstergesidir? Kurak bölgelerde evlerin toprak ve taştan yapılması. Ki kurak bölgelerde baktığımızda özellikle bitki örtüsünde cılız olmasına bağlı olarak çevrede daha çok kerpiç ve dediğimiz gibi özellik olarak baktığımızda toprak evleri ve bunun yanında taştan evleri görmekteyiz. Bu doğal olan özelliklere uyum sağlandığının bir göstergesidir. Yani dikkate alınmadığının değil, dikkate alındığının bir göstergesidir. Yağışların ani olduğu alanlarda dere yatağına evlerin inşa edilmesi, dere yataklarını daraltmakta ve sel olaylarının gerçekleşmesini daha da arttırmaktadır. Yani bu doğal çevre koşullarının dikkate alınmadığına bir örnektir. Akarsuların menderesler oluşturduğu engebesiz bir bölgede hidroelektrik santral kurulması ki bu alanlarda eğim az olduğu için akış hızı azdır, hidroelektrik potansiyeli düşüktür. Yani bu alanlara hidroelektrik santrallerin kurulması e, gereksiz ve özellik olarak baktığımızda ekonomik anlamda da bizim için zarar edeceğimiz bir durum olacaktır. O yüzden iki ve üç E şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Kurak bölgelerde kuraklığın olumsuz etkilerinden kurtulmak için insanlar çok derin kuyular açarak yeraltı suyuna ulaşmak ve mevcut su-, suyu içme ve kullanma suyu olarak değerlendirmek isterler. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde bu şekilde açılan kuyulara olan ihtiyaç diğerlerine göre daha azdır? Ki burada Etiyopya, Sudan, Libya, Yemen. Bunlar Kuzey Afrika kısmında bulunan ve özellikle su sorununun yaşandığı bazı alanlardır. Ama Bangladeş gibi ülkelerin özellikle bulunduğu kuşak itibariyle nemli ve yağışlı bir kuşakta bulunması diğerlerine göre bu sorunun daha az olacağı anlamına gelir. O yüzden doğru cevabımızın burada E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin insan eliyle tahrip edildiğini gösteren örneklerden biridir? Kuzey Afrika'da büyük çöllerin oluşması, bu oradaki dönencelerle alakalı dinamik yüksek basınç alanlarıyla alakalı bir durum. Yani burada doğal çevre şartları etkili. İzlanda'da volkanik patlamaların yaşanması yine doğal özellikleri içermekte. Endonezya'da tsunami'nin can kayıplarına yol açması, tsunami yine deprem sonucu meydana gelen doğal bir afet. Yağmur ormanlarının hızla azalması insanların bu alanları tahrip etmesi sonucu gerçekleşen bir durumdur. Yani insan müdahalesi, insan eli burada dikkate alınabilir. Bazı alanlarda okyanus sırtlarının oluşması yine doğal süreçleri barındıran bir özelliktir. Kendiliğinden oluşan durumlardır. O yüzden D şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
İnsanlar yaşadıkları doğal ortamla sürekli bir etkileşim halindedir. Bazı bölgelerde insanlar doğal ortamı ihtiyaçları doğrultusunda düzenlerken bazı durumlarda doğal etkenler insanların ekonomik ve sosyal faaliyetlerine yön verir. Aşağıdakilerden hangisi insanların doğal hayatı ihtiyaçları doğrultusunda düzenlediklerini gösteren durumlardan biridir? Grönland'da Eskimo'ların avcılık ve balıkçılıkla geçinmesi, ki Grönland buzullarla kaplı bir alan ki Eskimo'lar da oradaki doğal şartlara uyum sağlayarak avcılık ve balıkçılık yapmaktadır. Yani burada doğal hayatın insan yaşamı üzerindeki etkisine örnek verilmektedir. Fransa ile İngiltere arasında Manş Tüneli'nin açılması. Tünel insanlar tarafından oluşturulmuştur. Burada insanın doğaya etkisinden bahsedilmiştir. Kanada'da nüfusun ülkenin güneyinde toplanması, kuzeyinin iklim bakımından uygun olmaması ve buna bağlı olarak doğal hayatın insan yaşamı üzerindeki etkisine örnektir. Brezilya'da yüksekliği yüz metreyi geçen ağaçlar yetişmesi oradaki iklim şartları, yani doğal çevrenin insan yaşamı üzerindeki etkisine örnek olacaktır. Çünkü bu ağaçların yine o alanlarda belli sanayilerde kullanılması ihtiyaç dahilinde değerlendirilmesi dikkate alınabilir. Peru'da yerleşmelerin denizden üç bin dört bin metre yükseklikte yoğunlaşması, o alandaki sıcak koşullardan kaçma, yani doğanın insan üzerindeki etkisine örnektir. Bize insanın doğal hayatı etkilediğine örnek istediği için doğru cevabımız müdahale ile birlikte B şıkkı oldu. İnsanların beslenme, giyinme ya da barınma özelliklerini doğal çevre koşulları büyük oranda etkiler. Söz gelimi ormanların yoğun olduğu alanlarda barınaklar kereste ve ağaç dallarından, yapraklardan yapılırken Grönland adasında buz kütlelerinden yapılır. Beslenme ve giyinme özellikleri de çevre koşullarıyla yakından ilgilidir. Buna göre aşağıdaki insan gruplarından hangilerinin karşısında verilen giysi ya da besini kullanmaları olasılığı en azdır? Türkmenistan köylüleri koyun yününden elbise, ki Orta Asya'da baktığımızda bozkırlar, buna bağlı olarak koyun yetiştiriciliği önemlidir. Bu doğru bir eşleştirme. Tanzanya yerlileri antilop etinden kavurma, ki Tanzanya baktığımızda tropikal savan gibi alanlarda karşımıza çıkmakta. Burada da antilopları daha fazla görmekteyiz. Alaska insanları somon balığı kızartması. Alaska soğuk bir yer. Orada balıkçılık ön planda ki somon balığını burada dikkate alabiliriz. Cezayir Tuaregleri deve derisinden ayakkabı, ki bu alanda çöl alanı var. E, çöllerde deve e, dikkate alınabiliyor. Brezilya Amazon yerleri ren geyiği etinden haşlama, ki ren geyiği baktığımızda soğuk bölgelerde karşımıza çıkmakta. Brezilya'da ise tropikal iklim görülmektedir. O yüzden bu doğru bir eşleştirme olmamış. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
İnsanlar doğal çevreye doğrudan ya da dolaylı olarak zarar vermektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu zararlar arasında sayılmaz? Bazı canlı türlerinin yok olması ki yasak avlanma, bilinçsiz avlanma ve oradaki yaşayacakları doğal ortamı tahrip etme gibi durumlarla dikkate alınabilir. Yani bu zararlardan birisidir. Karbon gazlarının salımının artması, hava kirliliğinin artması, orada yine doğal dengenin bozulması. Tsunamiler ise deprem sonucu oluştuğu için bunda insan müdahalesi söz konusu değildir. Kuraklığın artmasında yine etken olabiliyor çünkü iklim değişimlerinde önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Tatlı su kaynaklarının azalması ki su kaynaklarının tüketilmesi, bilinçsizce kullanılması yine insanlar tarafından doğaya verilen zararlar arasında sayılabiliyor. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğayı etkilediğine verilebilecek bir örnektir? Yağışlı ve ılıman bölgelerde çay tarımının yapılması. Doğanın insan üzerindeki etkisi oradaki iklime göre o tarım ürünü gelişmiş ya da dikkate alınmış. Sibirya'daki şehirler, şehir ve köylerde düşük sıcaklık nedeniyle su borularının donması. Ki orada düşük sıcaklık sebebiyle boruların donması insanlar üzerindeki, yani doğanın insan üzerindeki etkisine örnektir. Amazonlar bölgesinde yerleşim alanı olarak alçak alanların tercih edilmemesi, oradaki aşırı nem ve yağıştan, sıcaklıktan kaçmak için insanların yüksek yerleri tercih etmesi doğanın insan üzerindeki etkisine örnektir. Suudi Arabistan'da çöl alanlarında sulamalı tarım yapılması, tarımı yapan, sulamayı yapan insandır. Yani doğal çevre üzerinde insan etkisini burada görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Ormanlık bölgelerde evlerin ahşap malzeme kullanılarak yapılması, yine orada ormanlar doğal, insan yaşamı üzerindeki etkisine örnek verilmiş. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. İnsanoğlu var olduğu zamandan beri ihtiyaçları doğrultusunda etrafında bulduğu kaynakları kullanmış, yeni kaynaklar arayışına gitmiş, doğayı elinden geldiği kadar kendi amaçları doğrultusunda değiştirmeye çalışmıştır. Ancak bu ihtiyaçların çeşitli çevresel etkileri ortaya çıkmıştır. Yukarıdaki tabloda verilen ihtiyaçların ortaya çıkardığı bu tür etkilerden hangileri yanlıştır? Barınma ihtiyacı, ormanlık alanların yerleşime açılması ki burada ekosistemlerin bozulması insanın e, barınma amacıyla verdiği zararlar arasında dikkate alınabilir. Giyinme ki aşırı tüketimin doğal kaynakları azaltması ki özellik olarak hayvancılık gibi yünlü dokuma, bunun yanında e, bazı tarım ürünleri pamuklu dokuma gibi, yani bunların aşırı kullanımı yine orada doğal kaynakların azalmasına sebep olabilir. Aydınlatma, şehirlerde gürültü kirliliğinin oluşması değil, daha çok görüntü kirliliğinin oluşmasına sebep olmaktadır. Bu doğru bir eşleştirme olmamış. Enerji üretme, hava kirliliğinin ortaya çıkması ki enerji üretiminde fosil yakıtları kullanırsa hava kirliliğini arttırıyordu. Mesela petrol, linyit, taş kömürü, bunlar enerji üretme kısmında kullanılan ve hava kirliliğini arttıran bazı enerji kaynaklarıydı.
Buna göre yalnız üç yanlış eşleştirilmiş, C şıkkı doğru cevabımız oldu. İnsanların doğal çevreye verdiği zararlar arasında aşağıdakilerden hangisi sayılamaz? Kimyasal gübre kullanımının artması sonucu özellikle e, o kimyasalların birikmesiyle birlikte olumsuzluklar artmaktadır. Bunu alabiliriz. Toprağın aşırı işlenmesi yine orada bazı canlıların ölmesine ya da doğal dengenin bozulmasına sebep olabilmektedir. Asit yağmurlarının oluşması ki sanayileşmiş alanlarda hava kirliliğinin çok fazla artması sonucu meydana gelen bir durumdur. Sera gazlarının salınımının artması ki özellikle deodorant, bunun dışında klima, bunun dışında buzdolabı gibi bazı önemli araç gereçlerde bulunan gazların havaya ya da atmosfere verdiği zarar oldukça fazladır. Alüvyonlu ovalarda tarım yapılması ki alüvyon verimli tarım alanlarını oluşturmakta. Yani burada zaten yapılması gereken faaliyet ve girişim bu şekilde olmalıdır. O yüzden sayılamaz dediği için E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Dünya nüfusunun giderek artması ve doğal kaynakların hızlı şekilde tüketilmesi büyük çevre sorunlarının da doğmasına neden olmuştur. Bundan iki yüz yıl önce deniz ve kıyı kirliliği hemen hemen dünyada hiçbir şekilde sorun olmadığı halde günümüzde önemli bir sorun haline gelmiştir. Yukarıdaki haritada numaralanmış kıyıların hangisinde bu sorunun en az olduğu söylenebilir? Verilen alanlar içerisinde nüfusun en az olduğu ve insanların doğal çevreye olan müdahalesinin en az olduğu kısım bir numaradır. Diğerlerinde yine baktığımızda bire göre nüfus daha fazla ve kıyılarda farklı müdahaleler söz konusu olmuştur. Örneğin iki, Basra Körfezi çevresi, petrol gemileri ki burada petrol ticaretinde en önemli alanlardan birisi söz konusu. O yüzden etki oluyor. üç numara yine Rusya kısmı, Karadeniz'deki yine petrol ve doğal gaz zenginlikleri fazla ve nüfus da yine baktığımızda bire göre daha fazla. dört numaralı alanda e, Mısır çevresinde bulunan yerler yine baktığımızda bire göre nüfus daha fazla. beşte mesela Panama Kanalı'nın açılması gibi müdahaleler e, ya da bu alanda yine e, baktığımızda petrol de önemli bir kaynak. O yüzden doğru cevabımızı A şıkkı olarak bir numara olarak dikkate aldık. İsviçre çok dağlık ve yer şekillerinin engebeli olduğu yüksek bir ülke olmasına rağmen ülkenin kırsal ve kentsel alanları arasındaki gelişmişlik ya da teknolojik imkanlara ulaşma farkı ve nüfus eşitsizliği fazla değildir. Yani ülkenin her yerinde teknolojik ya da hayat standartları bakımından mevcut imkanlara ulaşılabilmektedir. Buna göre İsviçre'deki bu durum aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir?
Nüfus artış hızının yüksek olması demiş ki İsviçre'de nüfus artış hızı düşük ve baktığımızda burada düşük olduğu için de iş imkanları, ekonomik göstergeler ve hayat standartları oldukça yüksek, gelişmiş bir ülke. Ülkenin küçük alana sahip olmasıyla açıklanamaz ki öyle bir durumdan zaten bahsedilmemiş. Ulaşım ve yol sistemlerinin gelişmiş olması ki bu alanlarda dağlık olmasına rağmen teknoloji kullanılarak tüneller açılmış ve insanların e, ulaşımı özellikle birbirine ulaşması ve gelişmişlik düzeyinin arasında fazla fark olmamasına sebep olmuştur. Doğal bitki örtüsünün cılız olmasıyla zaten alakasız. Dış ülkelerden yoğun bir şekilde yardım almıyor ki kendi imkanlarıyla ve dünyada birçok sektöre öncülük ediyor. Örneğin bankacılık, örneğin bu alanda baktığımızda özellik olarak sigortacılık gibi alanlarda öne çıkmakta. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri insanların atmosferden yararlandığının göstergeleridir? Rüzgar türbinleri sayesinde elektrik üretmesi ki bu atmosferde meydana gelen bir doğa olayıdır. Yer altından kömür ve petrolün çıkarılması bu atmosfer değil, özellikle yer kabuğu ve altındaki katmanlarla alakalıdır. Orta Asya Türk köylülerinin buzdolabı olmadığı için eti güneşte kurutarak saklamaları, yine baktığımızda e, güneşten yararlanma durumu yine orada atmosfer devreye giriyor. Ki buradaki iklim olayları zaten dikkate alınabilir. Yelkenli gemilerle denizlerde seyahat edilmesi ki yelkenler rüzgar, rüzgar yine atmosfer kısmında dikkate aldığımız bir doğa olayıydı. O yüzden bir, üç ve dördü burada dikkate aldık. Yani D şıkkı doğru cevabımız oldu.